Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün nohutlu sütlaç tarifi vereceğim. 7 su bardağı sütümü tencereme aldım. 1 yemek kaşığı mısır nişastası sütün üzerine alalım ve bir paket vanilya karıştıralım. 1,5 su bardağı kırık kremimiz kaynayana kadar kapağını kapalı bir şekilde tutalım. 2 kiloya yakın suyla kaynattım ve suyu bitti. Şimdi sütünü ilave ediyorum. 1 su bardağı daha önceden haşlanmış nohut ilave ediyorum ve bu süt daha önceden güzel haşlanmış nohutları ilave edebilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Ve 1 su bardağı toz şeker. 5 dakika bu şekilde kaynatalım. Zaten kıvamı olmuş. Arada bir karıştıralım. Dibi tutmasın. Sütlacımızı ocaktan alalım. Sütlacımızı sıcak sıcak kaplarımıza dökelim. Toplamda 12 tabak sütlaç elde ettik. Ben şimdi yarısını fırına atacağım. Şimdi üzerlerine isteğe bağlı darçın serpebilirsiniz. Döktüğümüz darçınları şöyle kabuk tutan sütlacın üzerinde kaşıkla kalp şekli verebilirsiniz. Darçınları bu şekilde dağıtarak tepsime su alıyorum. Tabakların altı geçecek şekilde. Şimdi 180 derecede ısıtılmış fırına sütlaçlarımızın üzeri kızarana kadar atalım. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.